World Soccer Champs Arsenal kariyerimizin yirmi üçüncü bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir sezona başlangıç yaptık. Bugün takımda ciddi bir değişikliğe gitmeyi düşünüyorum. Bayağı bir transfer harekatı geçireceğiz. Yani geçireceğimizi düşünüyorum. Kafamda videoda girmeden önce birazcık bir plan çizdim. Çünkü videoda da çizmeden girsem bayağı uzun oluyor. Özellikle Arsenal'a geldiğimiz ilk sezon on sekiz dakika sadece transfere ayırmıştık arkadaşlar. Biliyorsunuz, o yüzden bugün de fazla uzatmadan şöyle biraz bir rota çizdim kafamda. Biraz belki tabii ki değişecektir. Videoya geçmeden videoyu beğenirseniz de kanala hala abone değilsek abone olarak destek olursanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Ve bugün e, Şampiyonlar Ligi gruplarımızı öğrenemeyeceğiz çünkü <laughs> Şampiyonlar Ligi'de değildik abi. UEFA Avrupa Ligi. Hayır ya. Bunu görünce gene moralim bozuldu. Neyse. Artık videomuza başlayabiliriz. Şimdi taktiği öncelikle değiştirdim arkadaşlar. Bu sezon dört dört iki ile oynayacağız. Bir tane Martinez'in yerine bir tane forvet alacağız. Ve bir tane de şuraya gördüğünüz üzere bir tane savunmaya bir tane stoper çekeceğiz arkadaşlar. Andy Yune'yi satmak istemiyordum ama e, baktım şurada potansiyelli arkadaşlar artık bir tık gelişiyor Andy Yune bir e, tık hakikaten. O yüzden Andy Yune'yi satacağız. Yedek kalecimizi satacağız. E, yalnız yedek kalecimiz yirmi bir yaşında, as kalecimiz yirmi dokuz yaşında. He. Şimdi bizim Oo, yedek kaleci, ana kalecimiz kırk dört, yedek kalecimiz kaç? yirmi dokuz. Oo. Yok abi ben e, yedek kaleci bizim e, ilk kalecimiz gelişiyor. Tamam şimdi tamam. Öncelikle satmam gerek. Yedek kaleci satacağım abi. Gelişimi durdu. Yonak. Teşekkür ediyoruz kendisine ve yirmi beşe Newcastle abi bir direkt rakibimize gitti ya. Dur şu sesi biraz kısayım. Tamamdır abi. Şimdi gel bakalım. Andy Yune. Satıldık. Sat hocam. Sat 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 sat. Oo güzel. Andy Yune'yi sattık. Ee, onun dışında David Gibson'ı da satacağım. Martinez'i yedeğe çekeceğim. on birde buradan sattık. elli milyon euromuz oldu abi. Bir tane de orta saha satacağım ve potansiyeli bulunmayan şu anda Ludovic Bover potansiyeli olmayan tek orta sahamız. En az gelişim gösteren. Erhan Yaman'ın bu arada potansiyeli var mıydı? Bir gelişmeye devam ediyor mu? Yani bir tık daha gözüküyor. Orta sahamızdaki diğer eleman da gelişmiyor aslında. Yani kaç milyona satabiliriz? Yonik yedi nokta üç. Gel bakalım. Seni de satalım. Potansiyeli yok abi. Boşu boşuna durmasın bir anlamı yok. Sandalyente yuvarladık kendisini. Tamamdır. altmış üç milyon euromuz oldu arkadaşlar. Şimdi güzel bir kaleci çekeceğiz. Pardon, stoper çekeceğiz. Stoper olarak yaşlı bir isim çekeceğim tabii ki de. Ee, transfer listesinde kimse, yani bir kişi varmış. Ee, ah savunma yapmamışız. Kai Havertz on bir milyon euroya onu çekebilirim arkadaşlar. otuz beş yaşına geldi. Çok yaşlıymış. Transfer listesinde gördüğünüz gibi zaten kimse yok. Stoperi arıyoruz ve on bir tane oyuncu var arkadaşlar. Matthijs de Ligt otuz beş yaşında, Bastoni otuz beş yaşında, De Ligt on dört, bu on yedi.
Bastoni otuz. Sven Botman'ı on sekize bağlayabilir miyiz? Bu kadar kolay olmamalı zaten. Ee, on yedi be Bastoni deneyelim. Yaşlı abi zaten. Salmanız lazım normal ama neyse. yirmiyi bir yuvarlayalım. Hadi yirmi bir olsun, benden olsun bir milyon. Çok güzel. Sven Botman diyecektim. Bastoni Arsenal'da çok güzel bir transfer yaptık. seksen altılık stoperimizi otuz beş yaşında, bu sezon seksen dört bilemediniz seksen üçe düşer ama gidene kadar bizi idare etsin be. Sezon sonuna kadar. Şimdi gel forvete gel bakalım. Forvet'i çok araştırmadım, yalan olmasın. Transfer listesinde evet Kai Havertz çıkıyordu. Kai Havertz'le işimiz yok şu anda. Herhangi santrafor gel bakalım. Oo, Adeyemi, Ramos. Şöyle yapsak iki kişi çıktı. Ama otuz iki yaşındaymış bunlar da, çok yaşlı. Şöyle yapsam dört kişi çıktı. Mateus Tel fena değil. Şöyle yapsam kimse çıkmadı. Şöyle yapsam, şöyle yapsam, şöyle yapsam, şöyle yapsam hiçbir şekilde çıkmıyor. Transfer listesini bir kapat hocam sen. Gel bakalım yaşlı. Jonathan David var. Hmm. Abi Gonçalo Ramos var. Oo, bütün parayı bitirecek yalnız Gonçalo Ramos. Ama seksen altı. otuz üçü kabul eder misin lan? Aa, işte bu olmadı, bu olmadı abi. seksen altılık Darwin Nunez var. yirmi beş. Gel. Yok. Joao Felix var yirmi beş. otuz dört yaşında. Gel bakalım Joao Felix. Olmadı. Joao Felix'e aynı taktiği uygulayacağım. yirmi dokuz. dört milyon euro fazla verdik. Joao Felix'i takımımıza katıyoruz abi. Güzel. Joao Felix seksen beş yani. Ne kadar fark var derseniz. Birisi otuz yedi yaşında yalnız. Birisi otuz dört yaşında. Şimdi on üç milyon euromuz kaldı arkadaşlar. Baktığımızda ve takımımız seksen yedi, seksen dokuz, seksen altı. Herhalde Arsenal'a geldiğimizden beri en yüksek overall'lı bir takım oluşturduk ilk on birimiz. Şimdi yedek, ooo, yedek kalecimiz yok abi. Bir tane şöyle çakma da olsa bir kaleci olması amacıyla arkadaşlar. Şöyle kaleci. altmış beş yetmiş yaş transfer listesi kaleci on yedi yaşında bir milyon euro. Şöyle daha şöyle yapsak on yedilik güzel. bir nokta yedi milyon euroya. Abi on yedi yaşında gelişir abi, acelemiz yok. Acelesi yok. yetmiş milyon euroya bir nokta yediye kimmiş? Joseph Kahn'ı aldık. E, potansiyel olarak da güzel gözüküyor arkadaşlar. Sezon sonunda yetmiş beş olsa kârdır bizim için artık biliyorsunuz.
Şimdi iki orta saha bize yetecek. Bir tane forvet potansiyelli, bir tane de savunma düşünüyorum ama yetmeyecek galiba. Biz bir tane potansiyelli forvet alsak arkadaşlar. Şöyle yirmi iki yaş transfer listesi baktığımızda gözüme zaten Ludovic Perez vardı. Bir de Pedro Fernandez vardı ama bu orta sahaymış. Ludovic Perez forvet olarak gözüme çarptı. Şöyle santrafor yapsam iki kişi çıkıyor. Nicola Ramsey ve Ludovic Perez var. Transfer listesine çektiğimde kimler çıkıyor? yirmi yaşında bir Nail var. Mario Martinez var. Hmm. on ikiye Barros alamayacağız. Transfer listesine gel. Evet, bu şekilde çıkmayacak. Şöyle yaptığımızda Sandro Milano. Yok abi, Ludovic Perez'i. Bir de Ramsey'e bakayım. Perez gelsin bakalım. Belki potansiyeli varsa vardır. on bir milyon euroya. Değil sekiz nokta sekize Ludovic Perez'i aldık. Bakalım potansiyeli var mıymış? Yani idare eder. Sezon sonu yetmiş beş olsa karla satarız her türlü diye tahmin ediyorum. E, yedek attığımız zayıf. Yedeğimiz bayağı zayıf ama e, ilk on bire katmamız gerekiyordu bir şeyler ve Bastoni seksen altı ve seksen altı Joao Felix aldık. Torres'imiz uçuyor abi. seksen altı bu sezon doksanı görür diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Gelişimi hala gösteriyor iki tik. O yüzden dediğim gibi doksan bekliyorum ondan bu sezon. Tamamdır. O zaman bölümümüze başlayabiliriz. yedi buçuk sekiz dakikalık güzel bir transfer dönemi oldu. UEFA Avrupa Ligi'ndeyiz abi. Keşke potansiyeli yatırım yapsın. Bak şimdi aklıma geldi. <laughs> Evet. Son pişmanlık neye yarar şarkısı geldi aklıma bir an. Neden bilmiyorum. Normalde dinlemem ama. Editlerden falan hep aklıma geliyorsa evet. Neyse. Joao Felix. Joao Felix bu arada gol atıyor diye biliyorum. Simülasyonları da yani rebootlerden aklımda kaldığı kadar. Şimdi hücumda mı oynuyoruz? Evet, ofansif oynuyoruz. Tamamdır. Gel bakalım kariyer. Kaptan Felix tamamdır abi. Penaltılar Saka'nın olsun. Yo, Rafael Torres'in olsun abi. Niye Saka kullanıyor ki? Rafael Torres gel. Konik sen çık. Ee, buraya Almada gelsin. Serbest vuruşlarda sakın. Saka sen gel. Okey. Kaptanımız Joao Felix. Gerçi overall'u, overall, sadece overall'u yükseltiyor galiba. Yok, şeyler yükseltiyormuş, tamam. Okey abi, tamamdır. Brighton'a karşı deplasmanda Rafael Torres, Joao Felix. Güzel. Sanki bir tık daha iyi başladık bu sezon. Bilmiyorum. Daha çok erken konuşmak için. Evet, Tottenham geldi. Belalı Tottenham geldi. Rodrigo Gomez on yedi, Gonçalo Ramos, Joao Felix, Lautaro Martinez. İşte bu kadar abi. Altyapımız on altı. Bunu çok istiyorum yükseltmeyi ama abi e, hilesiz oynayınca para yükseltmek gerçekten çok zor arkadaşlar. Ciddi bir oyuncu satmamız lazım. Sadece altyapıya yatırım yapmamız için. Yapabilmemiz için.
Darwin Núñez attı, onu alamamıştık. Joao Felix. Okey abi. Liverpool'a bir bir berabere kalıyoruz. beş maç on üç puan namağlubuz. Çok güzel bir başlangıç yaptığımızı söyleyebiliriz yani. Uzun Arsenal'daki üçüncü sezonumuz ve beş sıfırda Nottingham oynuyoruz. Yani hakikaten başladığımız en iyi sezonlardan bir tanesi ama tabii biraz da fikstür olarak kolay başladık. Zor maçlar ee, biraz sonlara doğru kalmış gibi gözüküyor. Ama Tottenham'ı yendik, Liverpool'la berabere kaldık. Onun dışında biz biliyorsunuz bir önceki sezon saçma sapan kaybediyorduk. Bu sezon onlara şu anlık yer yok açıkçası. O yüzden güzel başladığımızı söyleyebilirim. Bir Şampiyonlar Ligi istiyordum ama bu sezon zaten istesek de olmayacak. Ee, en azından bir Premier Lig şampiyonluğu yakışmaz mı artık? Bu bölümde hepsini oynar mıyım? Çok zor olur arkadaşlar. Bayağı uzun olabilir. Süreye doğru bakacağız arkadaşlar. Süre durumuna göre ayarlayacağız her şeyi. Hem Avrupa Ligi'ni istiyorum, hem Premier Ligi istiyorum. Olursa bir tane de Premier, e, İngiltere'de kupa isteyerek üçleme ile bitirmek istiyorum sezonu arkadaşlar. Yani Arsenal'da bu sezon ciddi bir hedef koydum söyleyelim. Söyleyebilirim. Bu sezon eğer şampiyonluk gelmezse bir Rafael Torres'i satma gibi düşüncem de var açıkçası. Rafael Torres doğru, tamam. Abi nasıl satayım ki ben bunu ya? Adam atıyor, tıkır tıkır atıyor abi, tıkır tıkır. Abi kolay olacak gruplarımız ama yine de izleyelim abi, burası zevkli oluyor. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Villarreal, P S V, Tottenham, Partizan, Kopenhag, Napoli, Wolfsburg geldi. Oo, iyi takım geldi Kura ikiden. Hadi be bir Türk takımı. <laughs> Adamsın oğlum be. Galatasaray geldi. Evet. İşte bu abi. Buradan basımlı lak diye gider mi? Gitmedi. Gil Vicente Portekiz takımı geldi. Fenerbahçe'de Tottenham, Nordsjælland ve Pyunik. Pyunik nerenin takımıymış bir bakalım hemen. Aa, göstermiyor mu? Alan var ya. Bu Galatasaray'a karşı oynayacağız ve Galatasaray'ın arkadaşlar kaçıncı sezondayız? Evet, on üçüncü sezonda on üçüncü sezonda Galatasaray'ın ilk on biri. Aguirre Zebala, Leonardo Palumbo, Victor Nelsson hala Galatasaray'da, Ali Kaplan, Jose Antonio, Antonio, Serhat Sezgin, Kaan Bayram, Yusuf Demir hala burada, Fikret Kuru, Yunus Akgün ve Serkan Aslan. Evet, on üçüncü sezonda Galatasaray'ın kadrosu. E, ortalama yaşı da yirmi sekiz nokta birmiş. Evet. Galatasaray'da başlıyoruz bu arada. Güzel. E, Galatasaray'la da o zaman e, maçımızı atlata basalım zaten. Rakibimiz çok kolay açıkçası ama yine de Galatasaray ve bir sıfır. Oo, vay be. İyi, çok iyi dayandı Galatasaray. Tebrikler. Hadi bakalım, gel bakalım Chelsea. Evet, çok herhalde bizi en çok zorlayan, gerçi United daha çok zorladı. İkinci de Chelsea diyebiliriz. Rafael Torres, Pedro Porro, Armada. Abi Chelsea deplasmanda üç attıysak bu sezon şampiyonluk geliyor abi. Şampiyonluk moduna girin çocuklar.
Allah kahretsin, daha konuşmam bitmedi ya. Daha konuşmam bitmedi. Kalecimiz sakatlandı abi. Felix Gomez, Gomez, Felix, işte bu kadar abi. dört bir Sunderland'i de deviriyoruz. Bravo oyun çocuklar, bravo oyun. on üçüncü sezonda acaba Türk oyunculara baksak mı? Gil Vicente, Rafael Torres, Erhan Yaman attı. Bravo Erhan, bravo Erhan. Gel bakalım. Derby County Arsenal'ı dört sıfır, beş sıfır iki Joao Felix, iki Almada. Bravo, işte bu abi, çok iyi, tamam. üç gol yedik yalnız sadece ligde. Oo, vay vay vay. Abi Bastoni farkını konuşturdu diyebilir miyiz? Diyebiliriz abi. Bir tanesini Sunderland'de yedik az önce abi. Dikkatinizi çekerim. E bir tane ondan yedik. Bir tane Liverpool'dan yedik. Bir tane Tottenham'dan yedik abi. Evet, Saka sakatlandı. E, sağ kanat yok. Yani Westman var zaten. Kalecimiz Konik bir maçta takılsın abi. UEFA Avrupa Ligi. Oo, Manchester United. Gel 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 gel. Abi sakata tam yerinde sakatlandı ya. Abi şöyle yapacağım. Bir dakika. O bir dakika bir dakika. Oha, Türk oyuncu çıktı lan. Mesut Balcı. Oo, Altın Ordu'ya bak sen. Ha, paramız yetmiyor ki zaten. Neyse. Atalanta var. Mehmet Mert var. Abi on yedi yaşında iki nokta altı. Ah ve paramız yetmiyor abi. Başka on yedilik var ve on sekizlik Alfonso Lopez var. Dani Moreno on sekizlik, on sekiz, on sekiz, on sekiz. on sekizlik iyi, iyi kaleci değil de Dani Moreno'yu alacağım abi. Potansiyel iki nokta üç milyon euro kalmasın orada. Ha, potansiyele yatırım abi. Severim ben potansiyele yatırımı. Kaç o potansiyelin kaç hocam? Dani Moreno on sekiz yaşında. Yani çok da potansiyel gözükmüyor. E, sezon sonu ne kadar gelişse o kadar kârdır diyoruz abi. Eyvallah. Evet, gel bakalım. Saka'nın yerine. Belki yedekten girer gol atar. Evet, bizi şu ana kadar Premier Lig'den çok zorlayan takım Manchester United'ı. Bakalım bu engeli de geçebilecek miyiz? Yalnız doksan üçlük Urban orada. Aa, Brown da oradaymış ya, Allah kahretsin. Abi bu ölümcül ikili bunların ikisi ya. Rafael Torres, Brown attı. Rafael Torres, Torres, Torres. İşte bu kadar abi. Rafael Torres misin sen be? Kimsin? Oy, üç teklif geldi. Oy, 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 teklife bak Manchester United, sen neler yapıyorsun? Abi potansiyeli yok ki bu çocuğun. Sat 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 sat. Calvacante yetmiş iki milyon euro verdi. Ve arttırabiliyoruz. yetmiş beş. Deneyim mi lan? Aa lan çekilme çekilme çekilme. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Çaktırmayın. Çaktırmayın. Hocam kapat şunların hepsini. Çaktırmayın, çak, çaktırmayın, çaktırmayın.
Çaktırma çaktırma arkadaşlar. Aman abi ben bu teklifi bir daha kaçıramam. Umarım gelir arkadaşlar bu arada. Ay, teklifi gitti güzelim, teklif gitti. Gitti gitti abi yetmiş ikiye savunmayı ne dizerdik aga be. Abi içimde kalacak, bakacağım stoper. Sağ bekti değil mi? Ha yok, sol bekti. Önce bir sol bek lazımdı bize. Abi şuradan ben kırk milyon euroya Udo kırk, hadi kırk, elliye bağlasam bile bana yirmi k kalıyordu. yirmi k'ya ben bir tane tecrübeli alırdım ya. Şimdi ben bunu satayım mı arkadaşlar? Yok abi satmam ki ben bunu saatten sonra. Abi elli dokuzluk bir daha sağ bek bulamam. Üçlüye dönmemiz gerekecek. Sol bek pardon. Ee, evet reddediyoruz tamamdır. Yalnız yalnız abi bak şimdi ben bunu düşündüm abi. otuz iki yaşındasın. Ha. Sağ kanat. Nerede oynatıyorsunuz normalde onu? Orta sahada oynatıyoruz. Gel bakalım orta saha. yirmi iki yaş. seksen seksen beş yaş. Transfer listesi zaten kimse çıkmayacak da. Abi ben kırk sekize sattığımı düşünürsek. Uuu. Aa ben mevki ayarlamamışım lan. Lan oğlum deseniz ya mevki ayarlaman diye. yirmi iki yirmi iki, on dokuz yaşında Pedro Miguel doksan dört gözüküyor abi. yirmilik Alex Lengrad. Abav. Sat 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 sat. Abi transfer teklifini sattık. Abi buraya potansiyel lazım artık arkadaşlar. seksen seksen beş yaş arası. M O O. Buradaki ne? Aa Arda Güler'i. Yok abi alamam, Arda Güler'e para yetmeyecek. Ee, çok yaşlı olmayan var mı? Var. Luis Guilherme var. De Catalare, Vitinha, Orkun Kökçü. Orkun Kökçü bir de transfer listesinde değil mi? <laughs> Evet Orkun. Aa yok, ayağı vermiş. seksen beş oraya alsam yine bir şey değişmeyecek. Abi sen gel babuş babuş sen gel. Abi on dokuz yaşında seksen bir. Oğlum az önce bunlar yoktu lan. He, yaş yüksek kalmış pardon. yirmilik olan kaç yaşında bu arada? yirmi ikilik Sekatore var. Evet. E, nerede o Manchester'lı? Manchester'lı. yirmi yaşında seksen üç. Fenerbahçe'de kurtulmuş Bozkurt'a bak. Neyse abi biz fazla şey yapmayalım, şımarmayalım. Gel buraya. Neredesin o çocuk? otuz iki yaşında. Şey, otuz iki milyon euro değeri var. Abi kırka bağlar mıyız? Çok temiz abi. Çok temiz. Pedro Miguel Cardoso. <laughs> İşte bu kadar abi. Turnayı gözünden vurduk abi. Overall'da düştük. Evet farkındayım. Ama potansiyele yatırımımızı yaptık. Bu sezon zaten UEFA Avrupa Ligi'ndedir arkadaşlar. Sakin olun. Ve bize bir tane <laughs> sağ bek lazım bu arada. sekiz nokta ikiye ee, sağ bek madem araya girmişken. O çıkıyor bu arada ama bana biraz daha ha, sekiz nokta ikiye genç Pardon. Şöyle. Oh, çok güzel çıktı. on dokuz yaşında Esteban Diaz var. yirmi iki, yirmi bir, yirmi bir, yirmi. Türk yok. Esteban Diaz aslında. Ya bütün parayı vereyim işte ya. Ver gitsin bütün parayı. O kurtardı, çok güzel. sekiz nokta iki verdik. Bu arada değeri kaçmış. Gözükmeyecek ki biz ne kadar değil mi? Sağ bek altı nokta. Aa, çok güzel. Potansiyeli var mı? İyi idare eder. İyi idare eder. En azından dursun ya gerekirse kenarda. Tamam abi, yapacak bir şey yok. Sağ bek Martin'in yerine gelsin. Martin de burada takılıyor abi. Tamamdır. Çok güzel. Perez yetmiş altı olmuş. Torres yetmiş sekiz. Tamam abi, hızımızı kaybetmeyelim tekrardan. UEFA Avrupa Ligi gruplarımızı tamamlayalım. Ee, son on altıya kalacağımız zaten otomatik olarak belli. E, son altıdaki rakibimizi öğrenelim. Arkasından bölümümüzü sonlandırırız arkadaşlar. Güzel bir ara transfer döneminde yapmış olduk. Sürpriz transferlerle. Madueke çok iyi oldu abi. otuz iki yaşında zaten. Daha gelişme ihtimali yok. E, yaklaşık bir sezon, bu sezon boş boşuna durmasın bari. Yerine potansiyeli aldık. Aldığımız oyuncu seksen bir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Cardozo abi, şuna bak. seksen beş seksen dokuz pas, doksan dört dayanıklılık. Mübarek sen nesin be? yetmiş iki şutu var, yetmiş dört şutu var. Oo. Neyse, bu aramaya geri döneceğiz arkadaşlar. Evet, yirmi sıfır dokuz. Gel maçı atlaya bas. Watford'a karşı kendi sahamızdayız. üç sıfır. Okey abi, problem yok. Arsenal Galatasaray'ı kendi sahamızda yine bir sıfır. Galatasaray'a bak oğlum sen. Sen kimsin lan? Vay vay vay, Galatasaray'a bak. Gel bakalım Everton. iki sıfır Galatasaray, Everton yiyoruz. Galatasaray neden geldi ya? Abi çok iyi gidiyoruz ya. Bir yerde nazar diyecek ama bakalım nerede diyecek. Evet, Rafael Torres, Rodrigo Gomez. Şşş. Oh, Saka gelmiş abi. Güzel. Vesman'la gitti. Olmuyor yalnız böyle yani. Üst üste sakatlıklar. Martinez seksen iki, Felix tamam abi. Alma da seksen sekiz olmuş bu arada. Ve Noni Madueke'ye bak diyecektim. Oğlum vuruyordum az daha Noni Madueke'ye kafasına. Ha, yetmiş dört yetmiş altı. Martinez ve Felix. İki tecrübeli atıyor. Bir tane de genç Ludovic Perez attı. Güzel. City'yi de yendik abi. City'yi yendik. United'ı yendik. Chelsea'yi yendik. Liverpool'la bir tek berabere kaldık. Tottenham'ı da yendik. Tamam abi.
Sonunda sonunda şampiyonluk geliyor abi Premier Lig'de. Ludovic Perez. Gençlerimiz iş başında. Yeni iş teklifleri. United mısın be? <laughs> Oğlum takım tam gaza gelmişken abi satamam takımı. Genç ortalaması yirmi sekiz nokta bir. yüz otuz milyon euro transfer bütçesi mi? Yapma be abi. Oğlum yüz otuz milyon euro çok kafamı çeldi. doksanlık oyuncular dolu abi. Abi Arsenal'ı şey verdim ama alan devam da edemiyorum ya. Abi Arsenal'da o kadar yatırım yaptım, ben reddedeceğim. Çok daha iyi bir takımı belki de kabul etmedim ama. Uf. Ben takım satmayı sevmiyorum arkadaşlar. Evet. Arsenal'ı dört sıfır Gil Vicente yendik. Güzel. Şampiyonlar Ligi'nde rahat ilerliyoruz abi. Abi ben Premier Lig'de hedefime ulaşmaya çok emin adımlarla ilerlerken takımı satamam abi. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Abi Saka. Saka mısın abi sen ya? <laughs> Evet, Moreno oynasın abi. Erhan Yaman da yetmiş beşe kadar gelmiş ama idare eder. Tottenham, Carabao Cup, yarı final. Kes Sezar, Sezar. Oo. Ulan üç sıfır ne yaptınız lan? Ayıptır ya. Ulan ayıptır. Kalecimiz kalede mi? Kalecimiz seksen sekize de yükselmiş. Saka zaten sakatlanacak başka maç yoktu sanki. Gittim bir de bu maçta sakatlandı. Leeds at iki sıfır. Aga be. Neyse. Evet, UEFA Avrupa Ligi son maçımız gruplarımızdaki ve altıda altı ile çıkıyoruz. Gol yemedik galiba. Evet, on bir gol attık altı maçta ve gol krallığında kimsemiz yok. Bölünmüş. Fenerbahçe'de Adem Polat var. Fenerbahçe'de bayağı Türk potansiyel oyuncular var ama göremiyorum abi kaç oldu. Ferdi yetmiş yedi mesela hala. on üçte takımda başka kalan hiç kimse kalmamış. Bir tek Ferdi Kadıoğlu kalmış. Yaşlı yirmi nokta altı, o kadar da genç şey yaşlı değiller. Gerçek hayattan daha gençler herhalde. Bilmiyorum. Evet, burada başka bir şey yok. Asistlere bakayım. Bizden yine kimse yok maalesef. Ah, Fenerbahçe'ye bakacaktım, unuttum. Neyse. yirmi bir, yirmi bir, yirmi iki. Abi Westman ve Sakay ne oluyor abi bu bölüm? Neyse, sağlık olsun diyelim. Bir sonraki bölümde yavaştan görüşeceğiz. Bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Kalecimiz yetmiş bir olmuş. Ludovic yetmiş altı yükselmiş. Birer overall atmışlar. Ee, başka kimi aldık? Rafael Torres seksen altı. seksen yedi yükseltmiş kendini. Oo, bu arada savunmamızdaki beki satmadık ve overall yükselmiş. Değeri de elli üçe yükseldi. Çok güzel. Adamsın modum diyoruz.
Evet, Premier Lig'deki şampiyonluğumuzu artık emin adımlarla ilerliyoruz. Bir sonraki bölümde bu Şampiyonlar Ligi, e, Premier Lig kupasını kaldırıp zaten Şampiyonlar Ligi'ne gideceğimiz bence artık garanti. Hedefimiz bir sonraki bölümde e, kupayı kaldırıp güzel bir transfer dönemi de geçiririz büyük bir ihtimal arkadaşlar. Arkasından e, U E F A'yı da kaldırabilirsek çok zor diyorum ve burada bu bölümü sonlandırıyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Şu Christian Brown'u görmemek üzere. Görüşürüz. Abi yine yeni birisi gelmiş. Anthony Morin kimsin oğlum? seksen üç. Neyse. Dakikayı yirmi beş yapalım. Hoşçakalın.